İyi kolaylıklar diliyoruz. Bu fırınlarımızda da daha sonra pişiyor değil mi?
Kıvamı böyle oluyor. Normal kekler daha bir tık daha açık oluyor kıvamı ama bunun unundan dolayı böyle oluyor.
Evet. Evet, sıkıntı yok. Çok
Bu zeytinler.
Afiyet olsun. Hocam, Şule hocam, hangi unları
Ailelerin kendine işte dışarıdan humusunu, özel Evet.
olduğu için bir de o damak tadına daha alışkın hastalar herhalde. Çünkü birkaç üretim yaptık, bu çok şey olmadı.
En azından diğer ürünler de yumuşaklığını, ürünlerini.
Sıdık Avar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisemizde bugün glütensiz ürün geçen yıldan başladığımız bir projeydi. Bugün çok şükür üretimimize başladık atölyemizde. Yalnızca glütensiz ürünler üretiyoruz burada. İhtiyacı olan tüm ihtiyaç sahiplerinin glütensiz ürüne ulaşma yönünden okulumuza gelerek burada istedikleri gıda maddesine ulaşabilirler. Gerçekten Elazığ'ımızda bir sıkıntıydı bu. Biz daha sonra bunun üretimini yaptık. Bundan sonra da tüm halkımıza buradan üretimlerimizi pazarlamış olacağız. Özellikle okul kantinlerimizde de bu tür maddeleri almaları konusunda istirhamımız odur ki buradan öğrencilerimiz olabilir. Buradan da temin etmeleri. Özellikle meslek liselerinin 2019-2020 yılında pandemi döneminde çok büyük yararlılıklar gösterdi. Özellikle Gazi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisemizde de sıvı sabun, dezenfektan, yüzey temizleyici bir fabrika gibi gerçekten çalışıyoruz. Ve bulunduğumuz okulda Sıdık Avar Mesleki ve Teknik Anadolu Türkiye'de ilk olarak yıkanabilir maskemi 100.000 yıkanabilir maske üretimimizi yaptık. Bunları okullarımıza dağıtıyoruz. Ve günlük olarak buradan 15.000 20.000 maskemizi üretiyoruz. Glutensiz besin ürettiğimiz için duyurumuzdur.
Çölyak hastalarımız buraya gelerek okulumuzdan WhatsApp grubu kuracağız. İsteklerini bu WhatsApp grubundan okulumuza iletecekler. İstedikleri gün gelip ürünlerini buradan alıp afiyetle yiyecekler.
Okulumuzda 8 alanda üretimler yapılmakta. Bizler yaptığımız ürünleri belgelendirmek amacıyla SE'den ISO 2001, 9001 kalite belgelerimizi alarak üretimlerimizi belgelendirmiş olduk. Bugün ayrıca bir mutluluk daha yaşıyoruz. Yiyecek, içecek üretimi alanımızda glütensiz ürünler üzerine üretimler yapmaya başladık. Özellikle çölyak hastalığı, beslenme sorunu olan bireyler için, vatandaşlarımız için satışlarımız mevcut olacak.
Atölye şefimiz Şule Biçer, diğer arkadaşımız Ahmet Paz'la beraber yiyecek içecek hizmetleri alanı bünyesi altında glütensiz ürünler üretim atölyesini hayata geçirmek için çalışmalar gerçekleştirdik. Bu projedeki asıl hedefimiz okullarda bulunan çölyak hastası öğrencilerine ulaşabilmek ve onların ihtiyaçlarını, istedikleri nitelikte ürünleri onlara ulaştırabilmekti. Alan bazında baktığımızda hem açık öğretim lisesi hem de örgün eğitimde 30'un üzerinde öğrencimiz var her sınıf bazında. Ürünleri üretecek olan atölyede de bizim şu anda mevcut bulunan açık öğretim lisesi öğrencilerimizden arkadaşlar çalışacaklar ve istedikleri takdirde çölyak hastaları ya da öğrencilerimiz istedikleri takdirde istedikleri her ürüne ulaşabilecekler. Ürünlerimiz tamamen bulaş riski olmadan üretilecek. Atölyemiz bağımsız bir atölye. İçeri girer girişte çıkışlarda sürekli hijyen kontrolleri yapılıyor öğrenciler ve öğretmenlerimiz tarafından. Üretilecek ürünlerin temel başında gelen tabii ki hastaların ulaşmakta sıkıntı yaşadığı ekmek, poğaça, simit ve kurabiyeler tarzında olacak ilk üretimimiz. Bunlara da dışarıdaki fiyatlardan daha uygun fiyatlara ulaşabilme şansı yakalamış olacaklar.
Çift kat zaten.
Kat üç kat değil yani.
Evet, bunlar yok. İsteğe göre 3 kat da üretebiliyoruz. Zaten çıkışı şu şekilde Sayın Hocam.
Bak biliyorum ben.
Anadolu Lisemizde dezenfektan, sıvı sabun, yüzey temizleyici. Bir de burada makine var. Eskisi gibi değil, değil mi?
Müsaade eder misiniz?
Daha sıkıntı bir yer.
Düzeltecek. Neyse hocam, tamam. Tamam. %100 pamuklu kumaştan yıkanabilir maskeler üretiyoruz. Bunlar çift kat ve tek kat olarak üretebiliyoruz. Tek kat maskelerimiz şu şekilde lastiklerini dikiyoruz. Çift kat maskelerimizde yine bu şekilde üretimlerini yapıyoruz.